Konum gizli. Oh be.
Evet, gidin oynayın abi.
Evet abi oynayın siz. Hadi arkadaşlar.
Güven Mert Ercan.
Evet. Ne diyeceğiz?
Yalnız nasıl ne diyeceksin abi? Kaç kilo abi?
Start verildi. Koşu başladı.
Kaç kilometre peki abi?
Ölçmedik.
Ölçmedin mi abi?
Yetmiyor.
Cem abininki daha uzun bence.
Sen top kötü ya.
Abi zemin nasıl?
Bak zemin burada iyi. Burada iyi. Orada biraz sert, orayı yapın. Yapın öyle gelelim. Yapın öyle gelelim.
Golazo yetkilileri.
Heh. Golazo yetkilileri size sesleniyoruz. Bakın bizim de burada sağlığımız önemli. O yüzden zemini biraz düzeltin, öyle maç yapalım. Zaten birinci olmaya geleceğiz. Sakatlanmadan birinci olalım. Haksız mıyım Arden?
Tabii ki.
Başkanım orada bak.
Sakatlanmadan koy.
Heh. Heh. Ama bunu da bizzat koy böyle yap.
Burada bizzat koyuyorum.
Vay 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 vay. Varsın abi.
Beni niye açıklamıyorsunuz?
Varsın abi. Abi tam zemin nasıl diye soracaktım.
Oğlum baksana. Bak dikkat etsin çocuk.
Burası Drago sahile iniyor abi.
Çocuklar dikkat etsin.
Abi buralar Cem Keskin'in oynayacağı, buralar Cem Keskin'in oynayacağı yerler değil.
Sahayı kim aldı? Evet. Oynamamız gereken yer,
Kalite.
Sahayı ben aldım abi.
oynamamız gereken yeri biliyorsunuz.
Kalite, marka.
Gel.
Başka bir şey söylemiyorum.
Cem abi bambaşka bir adam ya.
Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba.
Hiç merak etmeyin. Geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz.
Abi top sadece beyaz olan varmış.
Şu adamı çeker misin? Şu adam bak şu. Gel gel. Şu adam. Şu adam. Pardon. Pardon bu adam.
Pardon, biri misiniz?
Bu.
Evet.
Bu.
Forvetiz.
Yam yam.
İnşallah gol atacağız her yerde. Golazo, molazo fark etmez.
Eyvallah.
Şampiyon yapacağız başkanımı.
Fark etmez abi. Bu adama fark eder mi abi?
Başkanımı şampiyon yapacağız.
Şey yapacağız mı abi?
İndiriyoruz. Golü attık hep beraber takımca indiriyoruz.
İşinize gelirse.
Gelmezse?
Gelmezse geldirtiriz. Evet, şu anda Golazo basın toplantısına gidiyorum. Üstümde tabii ki Deri Mod var. <laughs> Burada reklam. Göğüs sponsorumuz Deri Mod'a teşekkür ediyorum. Golazo basın toplantısına gidiyorum dostlar. Basın toplantısında çok sert açıklamalar yapmayı düşünmüyorum. Çünkü tabii şimdi bu video...
Ya sert açıklama yapmazsan oradan iteklerim seni kanka ya. Biraz sert ya.
Hayır şöyle, şimdi bu video yayınlandığında sonuç belli olmuş olacak ya, rezil ol.
<laughs>
Şimdi hani bilmiyorum yani, biz kendimize çok güveniyoruz ama kamuoyunda taraftarlarımız, izleyiciler bizim takımı tanımadıkları için bizim iyi olmadığımızı düşünüyorlar ama böyle bir durum yok. Bizim takımımız...
Mesela şöyle bir şey var. Transferleri açıklamaya başladığımızda gelen yorumların çoğu abi yıldız transfer nerede, yıldız transfer nerede? Aslında açıkladığımız bütün isimler bir yıldız.
Abi şöyle söyleyeyim size, Türkiye'de halı saha ligleri oynanıyor ve biz bu halı saha liglerinde oynayan futbolcuların, yani oynayan en iyi 20 futbolcu varsa 8'i bizde abi. Mevzumuz bu. Bunu zaten biz yayınladığımızda görmüş olacaksınız. Maçlar oynanmış olacak. O yüzden fazla da uzatmak istemiyorum bu kısmı. Amacımız gruplardan çıkmak. Hedef hedef gidiyoruz. Önce gruplardan çıkmak istiyoruz. Basın toplantısında da bunu söyleyeceğim. Ondan sonrası artık Allah kerim, yolumuza bakacağız.
Heyecanlı mısın? Ben de çok heyecanlıyım ya.
Heyecanlıyım tabii ki ama ilki kadar da heyecanlı değilim, onu söyleyeyim. İlkinde daha... Allah ne yapıyorsun oğlum?
Yola atladı.
Yola mı atladın?
Yola atladı.
İlki kadar da heyecanlı değilim çünkü yaşadığımız bir şey. Daha önce de Golazo'ya girdik. Tecrübeliyiz, bilgiliyiz.
Arkadaşlar ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Yani şimdi gittiğim zaman neler olacağını biliyorum. Oturacağız, basın toplantısı konuşacağız.
Aynen öyle.
İlkinde çok heyecanlıydım. Bakalım bizleri neler bekliyor bu turnuvada. Yani öncekinde başarısız olmuştuk. Yılmadık. Yeniden kadro kurduk. Ve buradayız.
Ya bu sefer gerçekten çok uğraştık.
Bu sefer harbiden ben de çok uğraştım.
Yani son 1,5-2 ayımız tamamen buna odak geçti yani.
Sen, Güven abi, Golazo. Zaten kanalda da içerik gelmediğinden anlamışsınızdır. Her şey üst üste geldi benim adıma hani. Evcil hayvanımı kaybettim. Bir yandan Golazo telaşımız vardı. Falan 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 yani her şey üst üste geldi. Ama içeriklerimiz de devam edecek. Bu video vesilesiyle de bunu söylemiş olayım ve öpüyorum sizleri, basın toplantısına gidiyoruz. Kardeşim vlog bu. Ardenal vlog. Arden Papazyan şu köşede sana küfür etmişti.
Arden'im hatırlıyor musun? Şu köşe.
Zemin bu arada sert değil mi abi?
Zemin hakkında yorumun?
Yap.
<laughs> Adam az önce söyledi.
Zemin biraz sert.
Kameraya gelmedi. Sert mi abi?
Zemin sert.
Evet.
Diri.
Zemin diri ya.
Turnuva gibi sert.
Ben en çok sert ve hızlı olmayı seviyorum.
İşte bu yorumu bekliyordum.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Tam
Hızlı ve sert olacaksın her zaman.
Görüyorsunuz kardeşlik de barındırıyor turnuva.
olarak bu yorumu bekliyordum.
Tabii ki, tabii ki.
Rekabet de.
Likapalı kardeşim burada.
Ya dün Reels'ını izliyorum. Bir kaba işte takımı unuttum.
Oğlum Hasan Kabzeler'den öne koydum sizi ama Nifos...
Bir kaba. Mal.
Oğlum Nifos'ta Stoch falan var. Sen Stoch'tan iyi misin?
Tamam yarın görürsün.
Sen Stoch'tan daha topçu musun?
Değilim.
E tamam işte ben de onu düşündüm o an, öyle dedim.
Niye mal mısın? Niye öyle düşünüyorsun? Abi bura yok işte.
Ne düşünsün, ne düşünsün?
Biraz daha düzgün düşün yani.
Ne düşüneyim?
Ya Nifos mesela.
Ama bir de sizi karşı sizi elemektense futbolculara karşı elemeyi düşündüm. Çünkü Ataberkleri
Ataberkleri de bize eleyemezsin kanka.
İşte istemedim ama Ataberkler daha iyi takım. <laughs>
Bilmiyorum. Neyse turnuvada görürüz inşallah.
Yani onlardansa Nifos'a elenmeniz daha doğru geldi bana orada. Şöyle bir
Parlıyorsun.
Bizi bir çek şöyle ya.
çek uzaktan.
Parlıyorsun. Arabaya bir bindi, bütün araba deri kokuyor.
Uzaktan çek kardo. Body fit aldı.
Uzaktan şöyle.
Tam da logolar da arkada, biliyor musun?
Harbi mi?
Müthiş.
Harbiden ha, iyi denk.
Ceyhun Eriş'i yedirmeyiz.
Tabii ki başkan olarak baktığımız zaman.
Girdi. Ya şunun şu girdiği triplere ölürüm.
Şimdi başkan olarak bir dakika. Volkan hocamız da yanımızdaydı. Şaka bir yana güzel bir basın toplantısıydı. Herkes içten, herkes samimiydi. Başlıyoruz.
Abi acayip heyecanlıydı ya. Müthişti. Jardel'i görmeyi bekliyor muydun?
Ya Jardel'i gör, ben Volkan Hoca'yı gördüğüme daha çok heyecanlandığımı sana söyleyebilirim. Tekrardan gördüğüme.
Oğlum Jardel lan.
Ya hacı tamam da ben Fenerliyim. Ne yapayım? Tamam Jardel büyük oyuncu da.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Volkan Demirel benim için daha büyük isim. Ne yapayım?
Eyvallah.
Ama Jardo da çok iyi. Jardo.
<laughs> Bizim Mario yok mu ya?
Bizim Mario Jardo.
O zaman yarın başlıyoruz.
Ya şu karizmayı Allah aşkına daha yakışıklısını vallahi görmedim ya. Şaka bir yana.
Nasıl çekmişim kardeşim?
Yani hem çekende şey var hem de yani acayip bir yakışıklılık. Bu ne abi? Ya bakıyorum. Abi şu şeytan tüyü bakışlarımı görmüyorsun. Şeytan tüyü.
Çekerken hiç dikkat etmemiştim. Laps laps laps.
Şeytan tüyü var orada. Yani. Teşekkürler, iyi günler diyorum. Her zaman hızlı ve sertim her zaman.
Her zaman.
Dur belki. Hadi yap hadi.
Herkes
Gel konuşup geliyoruz.
Arkadaşlar herkes bir buraya baksın.
Fatih makinesi sende miydi ya?
Çok önemli çünkü. Samet abi.
Geldim.
Arden sen de hatırladıklarını söyle.
Evet.
Arden sen de öyle geç.
Ben yanına geçeyim.
Gel. Oyuncu değişikliklerinde şeyde sıkıntı yok. Hani gidip illa şeyde değişmeyeceğiz. Mesela atıyorum ben oyundayım.
Kulübede değişmeyeceğiz.
Evet. Yani giren oyuncu o saniyeyi azaltmak için atıyorum giren oyuncu ben çıkmadan girmesin.
Diğer
Fatih abi, Cem abi giriyor diyoruz.
Mesela ben Fatih'le değişiyorum.
Sen oradan çıkıyorsun, Cem abi giriyor direkt.
Ben çıktım olduğum yerden sağ dışına diğeri girebiliyor.
Tamam, Ben senin çıktığını
Oyun durduğunda ama değil mi?
Oyun durduğunda değiştirebiliyoruz.
Zaten, hayır zaten hakeme diyorsun ki tabii.
Aa, öyle mi?
Değişiklik var.
Hakeme diyorsun ki değişiklik var çünkü her yerden çıkabiliyorsun ya. Öyle dediler.
Tamam.
Bu bir. İkincisi
3 korner bir penaltı, onu zaten biliyorsunuz.
Zaten.
6 saniyede atılıyor penaltılar. 6 saniyeniz var.
İstediğimiz kadar
İstediğiniz kadar topa dokunabiliyorsunuz.
Tamam,
Ceza alanına girebiliyor muyuz?
Girebiliyorsunuz.
Biz girebiliyoruz.
Ama 6 saniye olduğu için bence yetişmeyebilir.
kaleci çıkamıyor.
Çünkü kaleci sizi oyalayabilir, kafanız karışabilir. Genellikle içeri girmeyi tercih etmiyor çünkü 6 saniye.
Bence de. 2-3 kere dokunup vurmaya çalışın yine.
Şeyde izledim, 5 saniye 5 saniye geçirebiliyor.
Zaten topu 3 kere dürttün, 3 saniye gitti. Mantıken. Evet.
Tamam. Yok.
Bir de vuracaksın edeceksin.
Olur da, Anladın.
Evet.
Ama işte kırmızı görme ihtimalin oluyor
Benim nacizane söylemek istediğim tek şey şu abi. Herkes birbirini benimsesin beyler.
Evet.
Şu an hani acaba mı falan muammalarla çıkmayalım. Saha içinde herkes birbiri için mücadele edecek. Burada kendi aramızdaki egoyu dahi bırakalım.
Aynen.
Çünkü buraya bir amaç için geldik. Burada eğer hedeflediğimiz amaca ulaşmak istiyorsak abi birbirimizi benimseyelim.
Kesinlikle.
Herkes birbirini sevsin. Ben zaten günün sonunda 4 gün sonra buradan şampiyon olarak ayrılacağımıza inanıyorum.
İnşallah.
Saha içinde herkes birbiriyle konuşsun ve sorumluluk alsın abi.
Aynen.
Hata yapabiliriz bak, hatasız asla olmayacak. O yüzden herkes sorumluluk alsın abi.
Kendi oyunumuzu oynayalım. Dediğiniz gibi abi kısa bir zamanda hepimiz burada aile gibi olduk. Hep beraber oturduk. Gruptaki konuşmalarımız vesaire. Burada bir kenetlenmemiz var. 4 gün sonra buradan şampiyon olarak çıkmamamız için hiçbir sebep yok. Her şey bizim elimizde. Birbirimiz için savaşırsak, birbirimiz için oynarsak kazanırız. Mevzumuz bu. Kendi oyunumuzu oynayalım.
Kalede Berker'le başlıyoruz. Mami Erçin ikili oynuyoruz. Fatih onların önünde. Akın sen solda, ben sağda. Üçlü top rakipteyken biliyorsunuz.
Tamam,
Fatih sen ortadasın. Siz ikili arkada.
Evet abi.
Herkes adam adam oynuyor. Mami.
Söylüyorum.
Mesela adam diyelim ki arkada senle ya bir anda gidiyor. Git abi.
Tamam.
Arkayı unut.
Herkes birebir adamıyla oynarsa aynen birebir bak birebir.
Sonuna kadar kovalıyor.
Kimse bırakmayacak. Birebir. Yoruldun mu? Çünkü şimdi kapalı bir alanda oynayacağız. Kapalı halı sahada oynadık ama gene yanlar açıktı. Burada hiçbir yer açık değil.
Ses de duyulmayabilir.
Hem ses hem de şöyle daha çok nefes sıkıntı olacak.
Daralacak,
Adamı da takip ettiğimizde biraz daha futsal gibi benimsersek oyunu. Yorulmalar olacak illaki. Yorulan abi utanmasın söylesin. Burada herkes birbiri için mücadele eder. Herkes birbiri gibi yetenekli, iyi oyuncular. Tamam. Ona göre yorulan elini kaldırsın. Kendi de söyleyebilir.
Hemen kenara değişiklik işareti yapalım.
Aynen öyle.
Dinlenecek yanda değil mi?
Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Sahip olduğumuz tek bir şey var bu hayatta. O da bu an. Anın tadını çıkarın. Gerisi gelir zaten.
Çok kısa. Abi herkese özellikle özel hayatından bıraktı geldi. Samet abi de, Orkan abi de Bursa'dan çıktı geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün takıma.
Aynen.
Gece yarılarına kadar kar yağdı.
Herkesin payı var bu işte.
Herkesin var. Futbol bu abi. Olur, olmaz.
Evet, olmaz.
Hiçbir sıkıntı yok. Ben burada herkese zaten dost gördüm. Bu grubun zaten dağılmasını da istemiyorum.
Güzel hatırlayalım.
Aynen abi.
Turnuvadan sonra da
Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hadi 1, 2, 3 Ardenal yapalım. Gel. Hadi Arden.
Haydi gel.
Haydi beyler, haydi haydi.
1, 2, 3, Ardenal!
Vallahi hiç yalan söylemiyorum, ben Arden'i tutuyorum. Abim başarılar. Kapo. Hadi alın gelin.
Eyvallah.
Kanka başarılar.
Size de başarılar inşallah.
Başkan nerede?
Geldi ama ifşa bak kurtulamazsın.
İki kardeş.
Ne ifşa? Abi ifşa ben basın toplantısında bile söylüyorum. Ben Ardenal.
Adam her yerde bizi destekliyor.
İnşallah güzel bir başlangıç
Ben Ardenelliyim abi, kardeşimim, başkanım. Canım başkanım. Nasılsın?
İyi ne olsun, atkı dağıtıyorduk. Sizin de atkılar güzel olmuş.
Ben bir tane Ardenal isterim ama.
Vay vay
Ardenal nerede? Hasan nerede? Versene adama. Oğlum sen atkı dağıtacaktın dışarıda.
Ben dağıttım.
Ne Hasan da dağıtacaktı.
Verdik oğlum.
Oğlum kenarda isteyenler var. Deli gibi Ardenal nerede diyorlar ya. Elimde
Adam ilk maçını oynayacak bir de ya. Başkanım sakin ol.
Sinirlendim.
En az 4 tane.
Buramda damar çıktı görüyor musun?
5 tane.
5 tane atarız inşallah.
Ben sana bir hissiyatımı söyleyeceğim.
Bir tane versene bana.
Cem abiye çıkıyor ben
Bir tane versene bana.
Hadi inşallah.
Çift gol Cem abi. Abi Emre abi başarılar.
Canım benim. Allah razı olsun. Size de başarılar.
Allah utandırmasın.
İkinci maçta mı şimdi? İkinci maçta mı?
Abi başarılar.
Tabii tabii.
Pardon abi başarılar. Abi başarılar dilemeye geldim. Başarılar dilemeye geldim ya. Sen benim atkımı görmedin galiba.
Ben Samet'le de çekildim ben.
Görmedin galiba. Bak başkanımla
Helal olsun, helal olsun.
Elime çıkıyoruz başkanım.
Bir kapalı orada.
Bir kapalı.
Cem abi neler gördü hiç. İşte aynen öyle.
Hiç rahat değilim.
Ceyhun abi de rahattı ki ama oynarken rahat.
Abi değil mi? Evet. Abi 6 Kasım 2002. o soyunma odası bak, O soyunma odası.
Of, en sevdiğim tarih. En sevdiğim tarih.
Maç öncesi soyunma odası.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Aa.
Yemin ediyorum.
Sonrası?
Sonrasında da hiçbir şey hatırlamıyorum.
Maç anın abi peki?
Tek hatırladığım ne biliyor musun? Oyuna giriş şeklimi bir de attığım golü hatırlıyorum.
İnanılmaz.
Oyuna gireceğim. Laurent beni çağırdı. Büyük ihtimalle Washington'u çıkartacak. Serhat'ı atacak. Forvet'e. Ben Serhat'ın arkasında. Geldim kenara. Oyuna gireceğim ya. Ortega kırmızı kart gördü. Bir şey diyeceğim ya. Beni gönderdiler bir daha kulübeye. Ben şimdi Ortega'ya ulan yok. Tam oyuna girecektik işte ne kırmızı Sırası mı anasını satayım yani.
Sırası mı?
Bir de sen defans oyuncusu görmüyor yani.
Yani Ortega.
Neyse geldim kulübede açma germe yapmaya devam ediyorum. Oğuz Hoca böyle yaptı. Bekle biraz dedi. Sonra gitti Laurent'a bir şeyler söyledi. Laurent böyle kafasını salladı. Sonra döndü bana baktı böyle yaptı. Gel dedi. Ha dedi.
Kenarda izlerken gördün mü ben burada atarım diye bir şey dedin mi?
Tabii canım gol atmak için girdim lan ben. <laughs> Güzel gol ya. En güzel gollerden biriydi aslında benim abi.
Evet.
Sağ bekte Fatih Hasan Şaş'tan topu kazanıyor.
Uzun mu atıyordu?
Yok. Ben yaklaştım Fatih'e kenara doğru. Fatih bana attı. Aldım içeri doğru orta sahaya doğru sürdüm. Galatasaray dağılmış orada. Zaten 4 olmuş ama. Tuncay sol çizgideydi. O tarafa doğru sürdüm. Hani acele de etmiyorum anladın mı? Hani bir an önce alayım gideyim modunda değilim. Tuncay'a attım. Tuncay'ı biri karşıladı. Kim karşıladı tam hatırlamıyorum o ara. Ümit Davalı olabilir. Tuncay zorlamadı oradan. Ben bir daha desteğe geldim. Tuncay'dan aldım. O ara Ümit ortadan içeri doğru bindirme yaptı. Bizde şu vardır, eskiden de vardır. Defans oyuncusu öne çıktığı zaman onu topla buluştur. Yani kaybedecekse o kaybetsin. Sen kaybedersen bir kişi eksik kalıyorsun defans oyuncusu. Ben Ümit'e attım, tam kaptırıyordu. O ara ben arkadan koşuyu yaptım. Tamam mı? Ümit Serhat'a verdi, dedim ki Serhat bunu tek de atacak önüne. Şöyle, sadece şöyle yap. Çok hafif şöyle yaptım. Açı aldım böyle. Şöyle yaptım. Montamunun şeyi bir kaydı.
Denge gitti.
Denge gitti.
Tak. 5-0. Evet, o gol sevinci çok formayı çıkarıp.
Ama yanlış tarafa gittim. Kameranın olduğu tarafa.
Sırt kamera
sırtımı çekiyor.
7.30'da yayın
Sen daha dünyada yoktun o zamanlar.
Ben daha yoktum ama 6 tane atmıştım.
Şu an soyunma odasındayız.
Kaç yaşındaydın o zaman?
Ben daha...
Yoktu abi işte.
2003'lüydüm ya. Ben 2003'lüydüm.
Daha eksi 3, eksi 3 aylık.
Yoktum daha. 2002 değil mi? 6 Kasım 2002. Ben yoktum.
Eksi 3-4 aylık falansın o zaman.
Annemin karnında bile yokum yani herhalde.
Varsın oğlum o zaman. Varsın.
Ben 2003'lüyüm hocam.
Yarın biraz daha geç maç.
Öyle bir sıkıntı var yani.
Çocuklar yavaş.
Merhaba.
Seyay.
Kısa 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 beyler.
Görünürüz. Biz görüneceğiz zaten içeride ya.
Daha Demin Sto ve Bruno Alves geçti.
İçeride zaten. Nereden?
Yanından.
Aa, Sto, Miroslav Sto.
Hala çok uzun ya adam. Arden.
He?
Hala çok uzun.
Çok uzun.
Hala.
Korkunç. Fotoğrafımı çeksene. Hasan bir fotoğrafımı alsana.
Oo. Eski dostlar ya.
Yeah, good, good. You? Yeah.
Everything fine? Everything okay. Warm up, bro. Because I need a long warm up also.
Perfect.
Hey Sto, can we take photo? Yes. Hasan.
I was like, who's screaming my name? Like, Yes.
huh? Minho.
I was like, what the fuck? Who's? It's like in my country, you know. See you, bro.
Ortam ne oldu bir anda?
Ortalık saçmalı. Benim rüyalarım bana
Peki şeyi gördün mü? Stone böyle selam veriyor.
Sana.
Ha. Kim? Sto. Abi dövelim.
Nerede o ya? Fenerbahçeli zaten boş ver.
Abi ben de Fenerliyim.
Sen Fenerli misin?
Ben Fenerliyim abi. Vallahi. Ama Beşiktaş'ı da çok seviyorum.
Sen bana ben Beşiktaşlıyım diye beni çağırmadın mı?
Abi sana kartal yaparken fotoğraf atmış, doğru mu?
Beraber yapıyoruz.
Her zaman kartal yaparız.
Tek doğru.
Her zaman kartal yaparız. Beşiktaş bu arada ailemin yarısı da Beşiktaşlı bu arada.
Doğru yoldalar o zaman demek. Seni de düzelteceğiz Allah'ın izniyle.
Peki ya Beşiktaş'ın bu son durumu hak.
Beşiktaş'ın ateş altına atma.
<laughs> Şaka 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 şaka. Gayet iyi abi.
Bence de gayet iyi. Ne var yani? Olabilir böyle şeyler.
Ama futbol Fener sanki şu an çok mu iyi gidiyor?
ya işine bak işine. Fener de iyi.
Tamam şu an liderlik oynuyoruz da yani ama şampiyon olamıyoruz kaç yıldır.
Osimhen'im nasıl ama bizim için geri dönüyor kamptan.
Ya sen de sus ya. Tek gerçek Ardenal.
Daha deminki ortam beni şey yaptı ya.
Daha demin çok ilginç bir ortam oldu burada, anlamadım.
Bir anda çıktılar değil mi? Şoka uğradı.
He. Bağırıyorum ya, Miroslav Stoch.
Artık yeter.
Haydi!
Yeter abi bizim.
Devam edin.
Gel lan Fatih.
Abi şimdi sana bir şey diyeceğim ya.
İlk maç heyecanı. Hasan Kabze topun başında ve golazo heyecanı başlıyor.
Bravo, bravo. Yok yok, çık.
Sakin abi.
Kritik bir dakika. Vuruş ve top ağlarda gol. Ve top ağlarda gol.
Akın, Akın, Akın.
Akın. Sen biraz önce işareti verdin Akın. Ve gol geldi. İlk gol. Bakar mısınız? Kafa. Kafa top ağlarda. Sarışın bir gol. Sarışın.
Adam bıraktı. Etkili geliyor Ardenal, ikinci gol.
Gol! Fatih ilk golde asisti yaptı. Şimdi kendisi attı. Fatih skora dokunuyor. Ardenal'e dokunuyor.
Çok özlemişler Golazo 2'yi. Çok.
Çok iyi. Aslan aslan.
Bravo. Bravo. Elini ayağına sağlık senin Akın.
Gel Fatih, bir şey olmaz oğlum. Gel tamam gel.
Fatih Gönül! Bravo beyler!
Müdahale. Cem. Cem!
Ardenal! Ardenal! Ardenal!
Aynen çok güzel.
Çocuklar hepinizi tebrik ediyorum. Yarın görüşürüz.
Eyvallah abi. Cem abi.
Gel gel gel
gel gel gel gel gel gel. 1, 2, 3, Ardenal! Evet, ikinci gündeyiz. Cem abiyle starlarımızdan biri. Zaten ilk gün gördünüz golleri vesaire. Adam coştu. Sen maçın oyuncusu oldun.
Evet.
O plaketi sana verdiler değil mi?
Ama önemli olan maçın oyuncusu olmak değil, Takım olabilmek.
Önemli olan takımın kazanması. Her zaman, her zaman.
Bizim mottomuz bu.
Mottomuz bu. Bugün de
Kişiler değil, takım önemli.
Bence de öyle. Her zaman abi. Hep bizim için bizim birlikteliğimiz önemli her zaman. Bizim oradaki ruhumuz önemli. Aynen, kazansak da kaybetsek de. Bugün de Black Panther'e karşı oynayacağız. Kazanırız diye düşünüyorum. Tabii daha son taktik konuşmalarımız.
Yine zorlu, yine zorlu, aynen yine zorlu bir mücadele ama inşallah gülen taraf biz olacağız.
Biz olacağız. Arka planda Hasanlar çok uğraştılar. Hasan kardeşim.
Herkes.
Hasan bir şey söyleyecek misin?
Eyvallah.
Sen kapat.
Ben mi kapatayım?
Sen kapat.
Ben Cem abiyle kapatmak istiyorum. Abi.
Görüşmek üzere.
Abi kupayı alalım ya.
İnşallah.
İnşallah abi.
Olduğunda da senle ben de işiz. Furkan biliyorsun zaten Yusuf'la birlikte. Ben onların hepsinin ayarını yapacağım. Diğer herkes de hazır olsun. Her an her şey olabilir. Tamam. İyi başlıyoruz. Haydi Arden sendeyiz. Arden'i de bir dinleyelim.
Burada öncelikle bizim amacımız bugün kazanıp yarın bütün takımı rahatlatmak. Çünkü az oynayanlar olabiliyor, oynamak isteyenler olabiliyor. Bunun da farkındayım herkes için. Biz bugün kazanıp kendimizi rahatlatıyoruz. Yarın buraya goy goya geliyoruz. Mevzumuz bu. Çünkü sonra pazar günü zaten oraya kalacağız. Yarı final finalimiz var. O yüzden biz bugün son bir dişimizi sıkalım, kazanalım. Ondan sonrasına bakarız zaten. Önemli olan birilerinin oynayıp yıldızlaşması vesaire de değil. Önemli olan hep beraber olmamız. Yani ben bir dakika oynadım, ben 2 dakika oynadım, ben 10 dakika oynadım değil önemli olan. Önemli olan kazanmamız.
Bravo.
Sen çekiyor musun?
Başkan ya, başkan, başkan.
Ne başkan ama, ne başkan ama. Herkese lazım böyle bir başkan. Herkese lazım.
Evet, ısınmaya çıktık. Isınmaya çıktık.
Bu kadar hazır geleceklerini düşünmedim.
Bugün de galibiyetle kapatmak istiyoruz. Çok heyecanlıyım ya. Felaket heyecanlıyım. O pembe oldu.
Forvet oyuncuları çıkarsa onlar çok daha şanslı oluyor. Bu isimlerin golleri iki sayılıyor. Power oyuncu.
Ve işaret geldi. Cem gidiyor. Cem gidiyor. Cem ve gol!
Ardenal! Ardenal!
Ardenal! Hüseyin Hoca. Fatih çaprazda, Fatih gol! 0 oldu. Etkili geldi, mükemmel geldi. Olağanüstü geldi. 3-3 bitti. 6 gol var. Kazanan yok.
Yarını unutun. Yarın bitti geçti, tamam mı?
Aynen.
Bugün yarı finale gideceğiz. Sonra da final. Herkese başarılar. İki gün oynadığımız oyun gibi güzel skorla ayrılacağız inşallah. Tamam mı arkadaşlar?
Hadi.
Hadi.
1, 2, 3, Ardenal!
Canlı! Canlı beyler.
Seviyorum size.
Ha?
Seviyorum sizi. Kız arkadaşıma selam yolladım.
Evet, öyle bir şeyler yapmışsın. Mesajlar yağıyor şu an telefonuma.
Allah Allah. Kim atıyor?
Arden kız arkadaşına böyle böyle maçları hediye etti falan.
Kız arkadaşımızı çok seviyoruz. Maçları da hediye ediyoruz.
Kardeşin ne olacak?
Kardeşimi de çok seviyorum da ayrı bir sevgi yani. İsterse aynısı olmasın.
Yok, olmasın.
Çinler Disco'yu destekliyor.
Haydi Ardenal!
Hep Cem'de buluşuyor. Mükemmel pas Fatih'e. Fatih! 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 Power play attı. Bir anda 2-0 oldu. Candan pas. Tolga. Tolga. Tolga! <laughs> Süper gol! Fatih direkten döndü. Akın bir direk daha. Direkleri sallıyor Ardenal. Şimdi Akın'a iyi pas. Akın kaleye baktı. Akın gol! 3-1.
Akın, Akın, Akın ve gol! Kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü atıyor Akın. Kaybı, Yusuf pası, şimdi Furkan ve gol! 5-1 oldu.